Aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Cennet dedikleri bu dağlar mı diyorum acaba ilkbaharda? Evet, dağlar mı? M soru eki her zaman ayrı yazılır. Bir hata yapılmış. Dağlara çıkınca Allah'a mı yaklaşıyorum ne? Daha huzurlu hissediyorum kendimi. Orada papatya toplamak, kenger aramak, kristal karlarla oynaşmak. Karın insanı ısıttığını kim duymuş? İşte kar beni ısıtıyor, sıcacık oluyor içim. Dokundukça ona içimdeki buzlar eriyor. Gün gelecek herkes nefes almak için dağlara çıkacak. O beton yığınlarından kaçacak. Hayat dağlarda, yaylalarda. Oralarda attığım stresi hiçbir yerde atamıyorum. Hiçbir yerde atamıyorum. Burada yer belirttiği için D'yi bitişik yazması gerekmekte. O yüzden D'nin yazımı da var. Bir kere Kaçkar Dağları'na çıktım diyor. Kaçkar Dağları özel bir dağ ismi. Bunu büyük yazmak zorundayız. O yüzden büyük harflerin yazımı ile ilgili hata da var. Allah'ım keşke hiç inmeme fırsatım olmasaydı da 4 mevsim kalsaydım orada. Evet, birleşik kelimelerin yazımı ile ilgili bir hata bulunmadığı için sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.